Evet arkadaşlar, dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde mağdur olan E Y T'lilerin mağduriyetleri giderildikten sonra yeni bir mağduriyet başladı. dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz sonrası S G K girişi olan vatandaşlarımızın tamamı altmış yaşa tabi oldu. altmış yaş tabi olmasından ötürü doğan yeni mağduriyetler gün yüzüne çıkmış oldu. Bizim haklı mücadelemizdeki tek amacımız prime dayalı, adil ve eşit emeklilik olacak. Mücadelemiz sesimizi duyurup hak ettiğimizi alana kadar devam edecektir. Bu mücadele içerisinde kesinlikle tüm vatandaşlarımızı kapsayan bir emeklilik hayali ile bu grubumuzu kurarak önce Facebook platformunda, ardından Twitter platformunda ve şimdi de YouTube platformundayız. Bu platformda bizleri de yalnız bırakmadığınız için sizlere ayrıca teşekkür ediyorum.